Değerli misafirler, değerli basın mensupları, TÜSİAD Ekonomi ve Finans Yuvarlak Masası'nın düzenlediği 2021 yılında halka arz süreçleri, kalıcı sermayeye erişim nasıl kolaylaşır başlıklı konferansımıza hoş geldiniz. TÜSİAD Yönetim Kurulu adına sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Küresel koşulları her açıdan değiştiren ve sağlığın öncelik olduğunu bizlere hatırlatan bir yılı tamamladık. Tüm ekonomilerin ve sosyal hayatın değiştiği, teknolojinin alışık olduğumuzdan daha da hızlı geliştiği bir dünya düzenine doğru ilerliyoruz. Bugün burada ülkemiz ekonomisi ve reel kesim açısından kritik bir konu olan kalıcı sermaye erişmenin önündeki zorlukları ve halka arzlarda bizleri nasıl bir 2021'in beklediğini hem global hem de yerel bir perspektiften tartışmak için bir araya geldik. Değerli konuklar, zor bir 2020'yi arkada bırakırken önemli konularda mücadele etmemiz gereken bir 2021'e giriyoruz. Son dönemde atılan adımları memnuniyetle karşılarken bu disiplinli dönemin de başında olduğumuzu düşünüyorum. Elbette ki büyüme için sermayeye erişim önem arz etmekte. Kalıcı sermaye oluşmanın ise öncelikli koşulu ekonomide güvenin sağlanmasından geçiyor. Güven unsuru eksik kaldığında kısa vadeli sıcak para girişi sağlasak da uzun vadeli finansman kaynaklarına erişimimiz maliyetli hale geliyor. Bu maliyetin arttığı ortamda da finansmanın kalitesinin düşmesinin ötesinde kalıcı finansmana erişim de söz konusu dahi olamıyor. Dolayısıyla sermaye erişimde önemli rol oynayan halka arzların önünü açabilmek için öncelikle bu güvenin tesis edilmesine kafa yormamız gerektiğini düşünüyorum. Güven konusu maalesef ki bizlerin, hepimizin haklı olarak ve sık sık konuştuğu kadar da kolay bir kavram değil. Ekonomide güven tesis etmek, sabır ve kararlılık isteyen mücadeleci bir süreç gerektiriyor. Bu güveni sağlamak için de ülkece daha disiplinli politikalara geçilmesi gerektiğinin farkındayız. Önümüzde enflasyonla mücadelede çok uzun bir yol var. Bu uzun mücadelede tüm ekonomik aktörler tarafından tam mutabakat sağlanmasının son derece kritik olduğunu düşünüyorum.
Ekonomimizin tüm paydaşlarının düşük enflasyonun gerekliliğine ve faydasına ikna olması bu mücadelede en önemli unsurdur. Kısa vade hızla büyüme arzusuna kapılırsak korkarım ki enflasyonla mücadelemiz de yarım kalır. Uzun vadede arzu ettiğimiz kalıcı büyümeye kavuşamayız. Tekrar hatırlatmak isterim ki yüksek enflasyon kalıcı büyüme ve kalıcı sermaye erişiminde en büyük engeldir. Geçmiş yıllardaki deneyimimiz de bu konuyu çözmenin, uzun vadeli büyüme yakalamanın mümkün olmayacağını sanırım hepimize defalarca gösterdi. Ekonomide istikrar sağlamadan, önümüzü görmeden sağlıklı yatırım ve üretim kararlarını almak da kalıcı ve yeterli sermayeye erişmek de imkansız hale gelmekte. Enflasyonun yüksek olduğu her ülkede sermaye erişim maliyetleri de yüksek seyretmektedir. Türkiye ekonomimiz de bu açıdan bir istisna değil. Neden enflasyonu düşürmemiz gerekiyor? Yaşanan deneyimler çok net ortaya koyuyor ki paranın değerini koruyamadığımız ekonomilerde reel kesimin herhangi bir üretim ya da yatırım kararı alması zorlaşıyor. Böyle bir ortamda paranın değeri enflasyondan dolayı azaldığı için finansmana erişim maliyeti de artıyor. Orta vadede büyüme üzerinde kaçınılmaz bir baskı yaratılıyor, baskı oluşuyor. Böyle dönemlerde yüksek enflasyonla mücadeleyi erteleyip her ne pahasına olursa olsun büyüyelim dediğimizde var olan kaynaklarımızı tasarruflu kullanmayarak israf ediyoruz. Ve yine bu süreç büyüme üzerinde baskı ile sonuçlanıyor. Ülkece bu sarmaldan çıkmamız gerektiğine inanıyorum. Değerli misafirler, sabırlı ve kararlı olmamız gerektiğine inanıyorum. Kararlı olmamız gerekiyor çünkü süreç sandığımızdan daha da zor ve uzun olabilir. Az önce konuşmamda değindiğim mutabakata da tam bu noktada ihtiyacımız olacak. Ekonomimizin tüm aktörlerinin sabırla bu mücadeleye inanması ve kararlı şekilde devam etmesi gerekecektir. Bugün küresel ekonomide enflasyon neredeyse yok denecek kadar düşük seviyededir. Türkiye ekonomisine emsal kabul edeceğimiz gelişmekte olan ülkelerde enflasyon oranı %3-4 bandında düşük seyrederken ülkemizde enflasyon maalesef çift haneleri geçti ve %15'lere yaklaştı.
Bu da sermaye erişimi için son derece maliyetli hale getiriyor. Bu maliyeti düşürmek ve uzun vadeli kalıcı büyümeye erişmek istiyorsak öncelikle enflasyonu düşürmemiz gerekiyor. Bugün bu disiplinli kararlılıkla ve tüm paydaşlarla oluşturabilirsek orta vadede hem fiyat istikrarına hem de finansal mali istikrara kavuşmamız mümkün olacaktır. Ancak böyle bir durumda iktisadi ortamın halka arza elverişliliği gibi finansal derinleşmeyi de artıracak konuları çok daha rahat gündeme taşıyabiliriz, görüşebiliriz. Açılışın ardından sözü şimdi kıymetli görüşlerini bizlerle paylaşmak üzere davetimizi kabul eden Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Sayın Ali Fuat Bey'e bırakmak istiyorum. Bugünkü etkinliğimize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Türk Sanayici ve İş İnsanları Derneği'nin kıymetli üyeleri, iş dünyamızın değerli mensupları, değerli basın mensupları ve kıymetli konuklar. Sözlerime başlarken 2021 yılı için halka arz süreçlerinin de ele alınacağı bu konferansta bulunmaktan duyduğum memnuniyeti belirtir, tüm katılımcıları saygıyla, muhabbetle selamlarım. Uzun yıllardır Türkiye ekonomisinin ve sermaye piyasalarımızın önemli paydaşlarından birisi olan TÜSİAD, bugüne kadar sektörümüze birçok yönden katkıda bulunmuştur. Bu organizasyonun da öncekiler gibi sektörümüz için önemli çıktılar sağlamasını temenni eder, emeği geçen herkese şimdiden teşekkür ederim. Değerli katılımcılar, 2020 yılında sermaye piyasalarımızın talep tarafı küresel ölçekte güçlü bir seyir izlemiştir. Türkiye'de de gözlemlediğimiz bu gelişmelere borsamızdaki işlem hacimleri ve endeks değerleri rekorlarla eşlik etmiştir. 2020 yılı öncesi son 3 yılda toplam yıllık pay piyasası işlem hacimleri sırasıyla 1,5, 2 ve 2,1 trilyon TL olurken 2020 yılında işlem hacmi bir önceki yıla göre %200'ün üzerinde artışla 6,6 trilyon TL olmuştur. Yılın ikinci yarısından itibaren ise söz konusu talep arz tarafında da karşılık bulmuş ve birincil pay halka arzları ve bedelli sermaye artırımları artış göstermiştir.
Önemli ölçüde artan yerli yatırımcı sayısı, etkisi uzun yıllara yayılması beklenen küresel likidite bolluğu ve salgın öncesi seviyelere düşen ülke risk primimiz 2021 yılında yerli ve yabancı yatırımcıların sermaye piyasalarına olan ilgisinin artarak devam edeceğine işaret etmektedir. Bu anlamda farklı sermaye piyasası enstrümanları üzerinden kurulumuza yapılan başvurular söz konusu ilgiyi de teyit etmektedir. Sermaye piyasalarımızın büyümesine yönelik etkiler yapması beklenen bu gelişmeler bu yılın sektörümüz açısından oldukça önemli olduğunu göstermektedir. Ayrıca geçmiş yıllardaki tecrübelerimiz sermaye piyasalarının geleceği ve piyasadaki algısının bugünkü talebin ve arzın doğru bir dengede karşılaşmasına bağlı olduğunu göstermiştir. Bu nedenle 2021 yılında ortaya konulacak örnek uygulamalar önümüzdeki 10 yıl içinde gösterge niteliğinde olacaktır. Değerli konuklar, sermaye piyasalarının uzun vadeli sürdürülebilirliği 3 ana aktörün 3 farklı dengeyi doğru bir şekilde sağlamasına bağlıdır. Birinci denge, sermaye piyasalarımız için genişleme ve derinleşme dengesidir. Bu dengenin sağlanmasında en büyük sorumluluk Sermaye Piyasası Kurulu olarak bize ve yatırım kuruluşlarına düşmektedir. Sermaye piyasalarının temel faydalarından birisi hiç şüphesiz ekonominin geniş bir kesimine, yani şirketlere doğrudan finansman sağlamaktır. Bu yüzden kısa vadede halka arz olan şirket sayısının artması sektörün büyüme ve genişlemesi açısından cazip görünebilmektedir. Ancak borsa kotunda kalıcı olamayan şirketler uzun vadede sermaye piyasasının imajını ve yatırımcı güvenini de zedelemektedir. Belki bir tane kötü örnek birden fazla şirketin halka açılmasına dolaylı olarak engel teşkil etmektedir. Artan taleple uyumlu bir biçimde birçok ölçekteki şirketin pay halka arzına yönelmesinin Türkiye ekonomisi ve reel sektör bilançoları için ne kadar kıymetli olduğunun bilincindeyiz. Ancak SPK olarak ayakları yere sağlam basan bir piyasaya sahip olabilmemiz için genişlemeye derinleşmenin eşlik etmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Bu nedenle sermaye piyasalarımızın parçası olacak şirketlerin mevzuat hükümlerini tam manasıyla uyum sağlamaları ve bu kültürü içselleştirmeleri ve bu şekilde halka arz için gelmeleri de dikkatli bir biçimde çalışmaktayız. Derinleşmenin sağlanabilmesi için aracı kurumlara da benzer bir görev düşmektedir. Halka arz danışmanlığı ve aracılığı yaparken seçici olmaları, şirketlerin mali verilerinin geçici değil, düzenli bir gelişime sahip olması ve doğru bir değerleme ile halka arz edilmeleri gerekmektedir. Aksi bir durum uzun vadede sermaye piyasalarına ve aracı kurumların kendi itibarlarına zarar verecektir. Değerli katılımcılar, sermaye piyasalarımızın ihtiyacı olan ikinci denge girişimcilik ve kurumsal yönetim dengesidir. Bu dengenin sorumluluğu şirket yöneticileri ve özellikle ana ortaklara aittir. Sermaye piyasalarından halka arz yoluyla fon sağlayan birçok şirketin arka planında uzun yıllara dayanan bir girişimcilik ve sektör tecrübesi olduğunun farkındayız. Ancak bu şirketlerin halka arz ile birlikte artık geniş kitlelere karşı sorumlu olduklarını bilmeleri çok önemli. Şirketlerin halka arz öncesinde ticari faaliyetlerinin bir parçası olarak yaptıkları birçok işlemin halka arz sonrasında yönetimde etkili olamayan diğer ortaklara verebileceği zararları analiz etmeleri gerektiği açıktır. SPK mevzuatımızda ilişkili taraf işlemleri, örtülü kazanç aktarımı, kamuyu aydınlatma ve izahname sorumluluğu gibi kavramlar ile düzenlediğimiz bu konunun merkezinde kurumsal yönetim uygulamaları yer almaktadır. Sermaye piyasalarında kalıcı olmak isteyen şirketlerin kurumsal yönetim anlayışını bütün karar süreçlerinin bir parçası haline getirmesi, istikrarlı bir yapıda yönetilmelerini sağlarken yatırımcılarına beklenmedik sürprizler yaşatmalarını da engelleyecektir. Değerli konuklar, üçüncü denge ise risk ve getiri dengesidir. Bu dengeyi sağlayacak aktörler ise yatırımcılardır. Yatırımcıların sermaye piyasalarında kalıcı olabilmesi için getiri hedefinin nasıl bir risk içerdiğini, karın ve zararın nereden geldiğini ve kararlarının muhtemel sonuçlarını analitik bir biçimde hesap edebilmeleri gerekmektedir. Bunu sağlayacak olan ise finansal okuryazarlık ve uzun vadeli yatırım anlayışıdır.
Özellikle 2020 yılında borsaya katılan 786 bin yeni yatırımcı risk getiri beklentilerini doğru kurgulayamazsa bu durum sermaye piyasalarımız için uzun vadede önemli bir talep kaybı anlamına gelebilecektir. Bu konuda Sermaye Piyasası Kurulu olarak çok yönlü bir biçimde çalışıyoruz. Bir taraftan farklı bireysel yatırımcıları farklı yöntemler ile uyarırken diğer taraftan bu kişilerin yoğun bir şekilde bulundukları ve etkilendiklerini düşündüğümüz sosyal medya platformlarını da yakından takip ediyoruz. Bununla birlikte piyasalarımızın derinliğinin artması, şirketlerin kurumsal yönetim kapasitelerinin güçlenmesi ve piyasa bozucu kişilerin hareket alanlarının daralması bireysel yatırımcılar için daha sağlıklı bir piyasa anlamına gelecektir. Değerli katılımcılar, halka arzlar konusunda büyük bir potansiyelin olduğuna herkesin hemfikir olduğu 2021 yılında bu üç dengenin birlikte sağlanmasını sermaye piyasalarımızın bugünü ve yarını için oldukça önemli görüyoruz. Bu adımlar Türkiye sermaye piyasalarının güvenilir, şeffaf ve etkin bir biçimde çalıştığının en büyük göstergesi olacak. Bu sayede 2022 yılında faaliyete geçecek yerleşkesiyle birlikte vücut bulacak olan İstanbul Finans Merkezi'nin güçlü bir altyapı ve kurumsal kapasite ile küresel ölçekte rekabet edebileceğine inanıyoruz. Bu nedenle Sermaye Piyasası Kurulu olarak birazdan gerçekleştirilecek olan paneli ve TÜSİAD gibi kıymetli paydaşlarımızın 2021 yılının potansiyeline dair yaptığı ve yapacakları çalışmaları çok önemsiyoruz. Bu çalışmalar sonucunda ortaya çıkan vaka bazlı önerilerin yanında sermaye piyasalarımızın genel tasarımına yönelik ayrıntılı bir biçimde düşünülmüş fikirleri bizimle paylaşmanızdan duyacağımız memnuniyeti de özellikle bir defa daha belirtmek isterim. Sözlerime son verirken kapsayıcı ve verimli bir panel gerçekleştirilmesini temenni eder, kıymetli vakitlerini bizlerle paylaşan tüm katılımcılara teşekkür eder, herkesi saygıyla, sevgiyle selamlarım.
Sayın Başkanım, kıymetli vaktiniz ve görüşleriniz için tekrar teşekkür ediyoruz. 2021 yılının halka arzlar ve sermaye piyasaları açısından bütün katılımcılara, bütün paydaşlara bereketli bir yıl olmasını gönülden diliyoruz. Teşekkür ediyorum.